Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım.
Herkese merhabalar.
Son ki cuma kargosu beklerken ne geldi acaba? Almanya'dan bir kargomuz geldi. Bir değil, iki tane geldi. Acaba kimin için geldi? Bakın burada kimler var? Tibet, Bilge ve Melisa. Acaba neden buradalar?
Acaba neden Melisa'nın üzerinde bunlar var?
Neden Tibet ve Bilge Melisa'ya hayran hayran onun çantasına imrenerek bakıyorlar? Neden onun sırtındaki çanta bu kadar güzel? Çünkü o LOL Biggie Pets arkadaşlarım. Özel seriye ait.
Peki neden McHemi Melisa'nın sırtında?
Sebebi siz seçtiniz arkadaşlarım. Evet bakın anket sonucunda Melisa birinci olmuş. Yani bu çantayı Melisa hak etmiş. Bunu siz istemişsiniz arkadaşlarım. E şimdi ne yapıyoruz? İki tane daha gelecek dedik. Bekleyin sıranızı. Onları da açacağız. Onları da size vereceğiz demiştik değil mi arkadaşlarım? Ve işte bugün ne oldu ki?
Bravo anne. Bütün sürprizi bozdun.
Ha, bu bir kargo videosuydu arkadaşlarım. Ama ben bebeklerimin güzelliğinin büyüsüne kapılıp yine çenem düşüverdi. Tibet ne kadar da ciddi duruyorsun öyle, bir sesin çıksın yahu. Bak Melisa'nın elinde ne var?
Gül abla, ben de şimdi onu soracaktım. Melisa'nın elindeki bu şey ne?
Onu Bilge'ye getirmiş. Onun adı arkadaşlık çarmı.
Yani?
Şimdi Bilge ile birlikte bir ucunu Bilge kopartacak, bir ucu Melisa'da kalacak ve ortadaki kalbi de sana verecekler. Yani üçünüz arkadaşlığınızı ölümsüzleştireceksiniz. Aranızda yıllar, yeni arkadaşlar, okul, iş, meslekler de girmiş olsa asla bu arkadaşlık bağınız kopmayacak.
Aa, Gül abla, bir şey söyleyebilir miyim? Ben diyorum ki bu çarmın bir tarafını ben kopartayım, bir tarafını Melisa koparsın. Bilgiyi falan hiç karıştırmayalım, ne dersin?
Ya Bilge ne diyor bu Tibet ya? Tibet lütfen hayır.
Ama şimdi diyorsun ki sonsuza kadar arkadaş kalacakmışız.
Bunu hiç duymamış olalım.
Bu benim en istediğim şey Gül abla, lütfen Gül abla. Hadi lütfen, lütfen. Gel Melisacığım, Melisacığım gel hadi, gel.
Hayır, hayır, o Bilge'nin hakkı ama lütfen düzeni bozuyorsun.
Hadi, hadi. Gül abla ya neden böyle yapıyorsun?
Bak bu kalp de sende olacak. Yani anahtar sende Tibetciğim. Tek başına bu çarmlar bir işe yaramaz. Anahtar sende olacak. Üçünüz birleştiğiniz zaman çarmı birleştirmiş olacaksınız.
Peki madem öyle olsun.
Sonsuza kadar bu altın çarmı saklayacaksınız. Söz mü? Hadi hep birlikte törenle çarmı paylaşalım. Kıralım çarmı. Önce at nalı şeklindeki çarmın bir ucunu Bilge kopartsın. Evet. Vay canına, bu ana şahit olmak çok güzel arkadaşlarım. Arkadaşlıklarını ölümsüzleştiriyorlar. Evet Tibet'cim, bence çarmı sen kopart çünkü Melisa'nın elinde ya da çarmı artık Tibet'e devredelim. Hadi Melisa'cığım kopart. Ve evet, sen de koparttın. Anahtarı da Tibet'e bıraktın. Ve işte anahtar Tibet'te, çarmın iki ucu da Bilge ve Melisa'da. Harikasınız çocuklar. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlarımız da çok seviyor. Ve Melisa sırasını savdı. Şimdi iki tane daha Biggie Pets'imiz geldi arkadaşlarım. Ay bu seçim bana kızıyor arkadaşlarım yandan yandan. Hani sürpriz kargoydu bunlar derken. O zaman bu sefer ne yapıyoruz? Sürpriz olmayan kargo. Evet bize sürpriz oldu arkadaşlarım ama size sürpriz olmayacak. Çünkü baştan söyleyiverdim. Peki burada birisi eksik. İki tane Biggie Pets'imiz var. Dolayısıyla Biggie Pets'lerin içinden çanta çıkacak ya. Biri Bilge'nin olacak. Diğeri de Ada'nın olacak. Ada nerede? Kardeşcağızı Ada nerede?
Sakladığım bir şey var.
Gül abla yok yok, hayır sakladığım bir şey yok.
Sakladığım bir şey var, çabuk söyle. Ada nerede?
Ya şimdi Gül abla, Ada benim yanıma geldi, dedi ki Tibet ben Melisa ve Bilge ile buluşmaya gidiyorum dedi.
Tamam. Biz de onu bekliyorduk zaten.
Ama benim gelmemem gerekiyormuş, öyle dedi.
Evet, çünkü onlara çanta dağıtacağız.
Ama işte ben de Melisa'yı duyunca dayanamadım Gül abla ve
Heh, ne yaptın? Adaya ne oldu? Ada nerede?
Adaya ayran içirdim Gül abla, onu uyuttum.
Ya o da uyuyakaldı.
Evet.
Ayran içti ve uyudu. Evet.
Biraz da ninni söyleyince pat uyuyakaldı ve ben de koşa koşa geldim. Yani şu anda Ada uyuyor.
Kıyamam. O zaman Adanın çantasını onun adına sen alacaksın.
<laughs> Süper fikir.
Ama zaten hangisi onun olacak belli değil. Yine bunu arkadaşlarımız karar verecek. Hadi bakalım, ekranı boşaltın, kargo açacağız. Melisa'cığım çok şıksın bu arada. Beğendin mi çantanı? En özel, en pahalı çanta da sana gitti doğrusu. Hadi bakalım. Mekemi çantanı al. Şu koca gözlüklerin de pek yakışmış doğrusu. Al ve git artık hadi. Evet arkadaşlarım, haftalık rutin, geleneksel, adına ne dersek diyelim yeni bir kargo videosuyla işte yeniden karşınızdayız. Evet, bu kutuların içinde benim oyuncak bebeklerim için bir şeyler var. Ama onun öncesinde asıl bizim için bir şeyler var. Hayran olduğumuz, bir yıldır peşinde koştuğumuz LOL bebeklerin dev Biggie Pets'leri çıkmıştı. Bir tanesini alıp açmıştık. Oylamalarınızda Melisa'ya devretmiştik çantamızı. Diğer minik petslerimizi de koleksiyonumuza kaldırmıştık. Bakalım bunların içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Bir tane eksiğimiz kaldı arkadaşlarım. Onu da bütün dünyada arıyoruz. Onu da bulur bulmaz alacağım. O da Segi ya da Lee Clark arasında paylaşacaklar. Yani her şekilde bir bebeğimiz çantasız kalacak. MGA amblemini gördüm bile.
O zaman açıyorum.
Aç bakalım hangisi geliyor.
Çıkartıyorum.
Gel bakalım.
Ve hop hop geldi.
Woo! Sen kimsin yahu? Ne şekersin? Kime yakıştırdın görür görmez söyle.
Adaya tabii ki de.
Adaya. Evet. Adaya yakıştırdım arkadaşlarım. Yani Bilge'ye de dollmation mı kalacak yoksa? Ne dersin ablası?
Wow. O zaman açalım da görelim ablası.
Belki de başka bir şey çıkacak. Belki de Neon Kitty çıkacak.
Belki de LOL Underwear'ler çıkacak.
Belki de LOL şu yarım yumurtalar var ya arkadaşlarım, dress up. Onlar çıkacak belki de.
Fashion Crack mı yoksa?
Fashion crack'lar çıkacak.
Wow.
Bunların hepsi gelecek arkadaşlarım. Hepsini aldık. Ya bir dakika, bu kargoları bize kim gönderdi? Biz bunları nereden aldık? Amazon? Walmart? Hayır. Almanya'dan Derin Toys TV gönderdi arkadaşlarım. Derin Toys TV'ye lütfen sizler de abone olun. Görüyorsunuz kanalımız için ne kadar uğraşıyorlar. Bütün dünyada aradım, bulamadım. Onlarla birlikte yaptığımız bu alışverişi bize güvenli bir şekilde gönderdiler. Hem de çok kısa bir sürede. Gördük Buse'cim, gördük, uğraşma artık.
Wow.
O zaman bunu bir havai fişek patlatarak kutlayalım. Patlatamadım.
Ah.
Patlamıyorlardı.
Patlamadı. Hadi bakalım dollmation kutusundan çıkartalım arkadaşlar.
Vay canına.
Bu da çok güzel değil mi?
Aynen, kesinlikle Bilge.
Kesinlikle Bilge.
Aynen.
Kesinlikle Bilge. Evet. Bilgecim. Ama tabii arkadaşlarımız bilir. Buse'cim biz böyle uygun gördük ama
Evet arkadaşlar, biz onlara böyle yakıştırdık. Acaba siz nasıl yakıştırdınız?
yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlarım.
Aynen öyle. Ada nasıl daha böyle cıstak cıstak bir kız. Hop hop da öyle.
Evet.
Dollmation biraz daha klasik, sakin, hani ağır.
Ağır, utangaç.
Aynen, aynı Bilge gibi.
Çok şirin. İkisini de açmak için sabırsızlanıyorum. Bak zaten buradan gözüküyor mavi perçemi.
Evet.
Bunun da dalmaçyaları ve siyah rulo saçı. İkisi de birbirinden güzel arkadaşlarım. Açmak için tabii ki sabırsızlanıyorum. Farkında mısınız? Bu arada çok fazla oyuncak açıyoruz arkadaşlarım. Ama sizden biliyorsunuz bizim stoklarımızı. Öncelikle hangi oyuncaklarımızı açalım bunlar hariç. Lütfen yorumlara yazın. Bir tane hemen göstermek istiyorum. Biraz önce Buse ile birlikte dedikodu ettik arkadaşlarım.
Arkadaşlar gerçekten o kadar çok açılacak oyuncağımız var ki hangisini açacağım?
İşte bunlardan bahsettik. Bunu ne zaman açacağız arkadaşlarım?
Aynen.
İçinde muhteşem güzel bir parti eğlencesi var. Bekleyin. Onun bir parçası daha var. Bunun içinden de konfetiler çıkıyormuş. Bence çantalarımızı bir açalım. Herkes çantasını taksın. Doğum günü partisine şöyle bir yola çıksın.
Tamam.
Doğum günü partisi lol bebeklerimle ve Barbie bebeklerimle birlikte olacak. Bak kocaman bir setimiz var.
Ben arkadaşlara da başka şeyler göstereceğim anneciğim. Bak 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 arkadaşlar. Burada bir dondurma arabası var.
Bak bak bak. Adayı nereye uyutmuş bu Tibet?
Ay uyuyakalmış ya da. Bakın arkadaşlar daha neler neler. İşte burada American Girl, My Life is Our Generation bir sürü paketlerimiz var. Devasa paketler, minik paketler.
O zaman bir dakika. Madem olan oldu bu seçim. Işık mışık yok arkadaşlarım şu anda.
Ne?
Tamamen doğaçlama gelişen bir
Evet, ışıklar kapalı.
çekim oluyor. Bunun içinde ne var? Göstermeyecektim arkadaşlarım ama artık gösterelim Buse'cim. Adanın Melisa'nın arkadaşlarımızın henüz görmediği neyini almışız?
Wow! Wow!
Evet. Şöyle bir kenara geçsin. Ve evet bu.
Evet arkadaşlar.
Aldığım günden beri poşetinden çıkartmadım.
Gerçekten çıkartmadık. Gerçekten.
Hatta bugün kırmızı mıydı pembe miydi diye Buse'yle konuştuk. Buse de iddia etti ki mavi almıştın anne.
Aynen.
Ne mavisi yahu?
<laughs>
İşte kıpkırmızı bir mutfak aldım ben bebeklerime.
Arkadaşlar bunları aslında size göstermeyecektik. Sürpriz yapacaktık ama.
Eksiksiz tencere kapağından tutun da mikserine kadar her şeyi var.
Tuzluklarına kadar, dekoruna kadar.
Hatta dekor çiçekleri bile var. Meyve suyu kutusu. Her şeyi. Arkadaşlar şuraya gel. Nutella'yı gösterir misin Buse'cim?
<gasps> İnanamıyorum.
Başka neler var sizin görmediğiniz? Gelin bakın. Hani bunları İstanbul'a koşu koşu gidip de aldığım oyuncaklar arkadaşlarım.
Ne? Vay canına.
Kamp seti. Bunlar hep challenge olacak. Barbie'lere de kamp seti almıştım. Onlarla challenge yapacağız. Ve burada en çok açmayı istediğim derecesine bakın. Hasta bakım seti. Bilgemiz hasta olmuş da yatakta yatarmış. Bu yatağımızı açtık arkadaşlarım hatırlarsanız. Balı da var bakın. Bal kaşığı bile var. Bal kaşığı deyince aklıma ne geldi Buse'cim? Buse, bugün günlerden ne?
Bugün
Bugüne bayılırım. Bugün en sevdiğim gün.
Winnie the Pooh.
Evet arkadaşlar.
Bir tane daha göstereceğim.
Hayır.
Hadi o da sürpriz olsun.
Hayır. O da sürpriz olsun. Arkadaşlar evet.
Hadi gidiyoruz.
Küçük de bir böyle oda turu <laughs> yapmış olduk. Oyuncak turu. Bakın bakın Ice Pie'ler, Glam Glitter'lar. Burada açılmayı bekleyen.
Ve bir tane size gidecek olan.
Aynen. Bir sürü bir sürü kıyafetler, aksesuarlar, cake pop'lar. Anneciğim bunları açmak için sabırsızlanıyorum ama arkadaşlar biz seçemiyoruz önce hangisini açalım diye. Lütfen yorumlara yazın. İsteyin. Şimdi veda zamanı.
Tabii ki konumuz bunlar değildi arkadaşlarım. Hadi vedamızı edelim.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza...
Durun. Bunu göstermeden gidemezsiniz.
Ne? Oh, Make me, oh yeah.
Şöyle. Olmaz demişsiniz. Sen kullan demişsiniz arkadaşlarım. Ben de acaba gerçekten bebeklerimize olmaz mı demiştim. Bakın size göstermek için oluyormuş. Bakın bu çantayı Melisa'ya taktım. Size göstermek için denedim. Sapları biraz uzun geldi, orayı bağladık. Hatta kesebiliriz de. Çünkü bizim evde bunu kullanmak için uygun yaşta hiç kimse yok. Bunlar ancak ve ancak bebeklerimin seyahat çantası olabilir.
Neden anneciğim? Ben kullanabilirim.
Okul çantası olabilir. Buse'cim benim verilmiş bir sözüm vardı.
Üniversiteye bununla gidebilirim.
Bunları takıp da hani pazara gidecektim.
Kasaba. <laughs>
Kasaba gidecektim, bakkala gidecektim.
Arkadaşlar videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Yo yo. Oyun oynayın, çocuk kalın. Yo yo. Hoşçakalın.
Hoşçakalın canlarım. Yarın bomba gibi videolarımız geliyor olacak. Sakın kanalımızdan ayrılmayın. Heyecanla bekleyin bence. Sürpriz videolarımız var.